Şey kalmış mıdır? İslam terbiyesine göre kadının yaratılışının gayesini anlamak lazım. Kadın niçin kadındır? Erkek niçin erkektir? Bir kere bunu bile biz anlatabilmiş değiliz nesillerimize. Kadının kadın olarak yaratılışının sebebi nedir? Niye söylemiyorsunuz nesillerinize? Mekteplerde niçin okutmuyorsunuz? Erkeğin erkek olmasının sebebi nedir? Bunlar anlaşılmadan annelik anlaşılamaz, valide anlaşılamaz, kadın diye bir şey anlaşılamaz. Ve insanların ilk annesinin kim olduğunu anlamadan anneler günü yapamazsınız. İnsanların, beşeriyetin ilk annesi kimdir? Onu Kur'an'dan dinleyelim. Bizim kaynağımız Kur'an-ı Mübin. Buyuruyor ki Kur'an'da Allah'ımız Celle Celaluhu, Ya eyyühen nas, inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabaile lite'arafu inne ekremekum indallahi etkâkum innallâhe alimun habir. Sadakallahul azim. Ey insanlar! Kur'an-ı Mübin bütün insanlığa hitap ediyor. Ya eyyühen nasu, ey bütün insanlar! İnna halaknâkum min zekerin ve unsa. Allahu Teala sizi bir kadınla bir erkeğin izdivacından yarattı. Erkek Adem aleyhisselam'dır, kadın Havva validemiz radıyallahu teala anhadır. İşte Kur'an'ın tebliğatı budur. Anneler gününü kutlayanlara soruyorum. Anneler gününü anlatan, aktaran, alkışlayan, Amerikan emperyalizminin ortaya koyduğu ticari ve sınai gayelerle ortaya attığı, Amerikan tüketim toplumunun ortaya attığı bu iğrenç anneler gününü kutlayanlara soruyorum. Siz ilk annenizin Havva, ilk babanızın Adem olduğuna inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? İnanmıyorlar.
İnanmıyorlar. Eğer inansalardı senelerden beri bu memleketin okullarında, bu memleketin mekteplerinde, bu memleketin üniversitelerinde Allah'ın kitabının ortaya koyduğu ey insanlar, sizin babanız Adem, anneniz Havva'dır diye ilan ettiği hakikati bırakırlar da bir İngiliz Yahudisi olan Charles Darwin namındaki bir kafirin, bir dinsizin ortaya attığı insanların aslı maymundur, insanların aslı hayvandır diye ortaya koyduğu batıl nazariye mekteplerde okutulabilir miydi? Yetişen neslimiz ilk annesinin Havva olduğunu kabul etmiyor ki. Bizim aslımız maymundan gelmedir diyor. Bütün mesele burada düğümlenmiştir. Hangi anneler gününden bahsediyorsunuz? Ve mekteplerde ilim diye, fikir diye, teori, nazariye diye bu okutulmuştur. Avrupa bunu aramıza sokmuştur. Neslimizi perişan etmek için bir facia tablosu diye ortaya koymuştur. Ve bizimkiler de canım Kur'an-ı Kerim'de insanların ceddi, insanların aslı Adem aleyhisselamdır diye bir şey var. Bu tamamen uydurma, Allah diye bir şey yok, Allah bilmiyor dediler. Ancak Avrupa biliyor, Avrupa'nın ortaya koyduğu nazariyeye göre insanlar maymunların tekamül etmiş şeklidir. İnsanın aslı insan değil bir hayvandır, bir maymundur dediler. Ve senelerce vallahi okuttular. Neslimizi böyle tahrip etmişlerdir. Neye şaşırıyorsunuz? Niçin hayret ediyorsunuz? İnsanların aslını götürüp bir hayvana, adi ve aşağılık bir maymuna dayayan bir felsefenin çocukları. Bugün birbirine silah sıkanlar, caddeleri, çarşıları kana boyayanlar, vatana, memlekete, silahlı kuvvetlere silah çeken nesiller bu maymunların sülalesidir. Maymun felsefesinin çocuklarıdır. Batı'nın, Avrupa'nın bizi aşağılık hayvan nazariyesiyle meşgul ettiği nesillerdir.
Önüne geçmek zorlaşmıştır tabii. Okulların kapısında artık Mehmetçikler bekliyor. Okulların kapısında askerler bekliyor. Okulların kapısında polisler bekliyor. Hani sizin açtığınız okullarda ilim adamı çıkacaktı? Hani sizin açtığınız okullarda insan çıkacaktı? Hani sizin yetiştirdiğiniz okullarda insanı kamil çıkacaktı? Medeni adam çıkacaktı? Medeniyet olacaktı? Niçin polis bekletiyorsunuz? Niçin asker bekletiyorsunuz? Demek ki bu mekteplerde insan çıkmıyor, haydut çıkıyor, haydut! Kimi kandırıyorsunuz? Kimi aldatıyorsunuz? Anneler günü lafıyla kimi kandırıyorsunuz? Beşeriyetin ilk annesi bir peygamber-i zişan olan Hazreti Adem'in karısı Havva'yı kabul etmeyen nesil anneler gününü kabul eder mi? Neslimizi harap ettiler. Ya Rabbel Alemin, neslimizi perişan ettiler. Çocuklarımızı rezil ettiler. Nesillerimizi sokaklara döktüler. İnsan değil vahşi yaptılar. Birbirine silah çeken düşman ettiler. Maymun teorisiyle insanlar maymunların tekamül etmiş bir neticesidir demek suretiyle mekteplerde çocuklarımızı götürüp bir hayvana dayadılar, bir hayvan felsefesine dayadılar. Halbuki Allahu Teala inna halaknakum min zekerin ve unsa, sizi bir kadın ve bir erkek Adem ile Havva'dan yarattım diyordu. Sizin babanız bir peygamber olan Adem'dir diyordu. Onlar hayır, Allah böyle bir şey bilmez, Allah cahildir, Avrupa alimdir dediler. Ve bu felsefeyi oturttular. Bunu unutmayınız. Mezarımızda ot bitinceye kadar unutmayacağız. Neslimizi tahrip edenleri unutmayacağız. Evet. Aziz kardeşlerim, İslam dininde kadın denilen varlık anlaşılmadan anneyi anlayamazsınız. Yaratılışın kanun ve kalıplarını anlamadan hiçbir şeyi esasına oturtamazsınız.
Cenab-ı Hak kadınları Kur'an-ı Mübin'de iki kelimeyle takdim ediyor. Nisaukum harsun lekum. Ey Müslümanlar, sizin kadınlarınız nesil yetiştirmek için size emanet edilen Allah'ın arazisidir diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'ın arazisi nesil ekebilmek için, nesil meydana getirmek için ilahi, mukaddes bir tarladır diyor. Nikah muamelesiyle olacak. Nikah muamelesiyle olacak. Bu bir emanet, bu bir vedia. Allah'ın erkeklere en büyük emaneti kadındır. Nikah münasebetiyle, bir akit ile, bir ahit ile teslim etmiştir. Ve kadından gaye anne olmaktır. Kadından gaye nesil yetiştirmektir. Başka bir gayesi yoktur.